Merhaba arkadaşlar, EscryptoMania YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ücretsiz 5 dolar artı referans başı da 5 dolar nasıl kazanırız onu göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir borsa airdrop arkadaşlar, henüz paylaşan var mı bilmiyorum. Bugün başladı. Sizlere de bahsetmek istedim arkadaşlar bu projeden. Yalnız airdrop'umuza başlamadan önce arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız, beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi airdrop'umuza geçelim. JERİTEX borsası arkadaşlar. Kayıt oluyoruz. KYC'mizi doğruluyoruz. Bakın gördüğünüz gibi 100.000 dolarlık bir airdrop var ortada. Round 2'si devam ediyor. Bunun round 3'ü round 4'ü olabilir. Bizlere 5 MTS veriyor arkadaşlar. 15.000 random kişiye. Daha sonradan referansta top 5000'e, yani en çok davet eden 5000 kişiye de 5 MTS de ayrıyetten verecek arkadaşlar. Yani 2 kişi davet etseniz, 2 veya 3 kişi de davet etseniz buradaki ödülü de alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 5000 referansın taş patlasın 1000 referansı hani böyle YouTuber veya topluluk sahibi bir insanlar olur. Geri kalanı 2 kişi 3 kişi kim davet ettiyse onlar alabilir arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Videonun açıklamalar kısmından ilk önce Jeritex'e kaydoluyoruz arkadaşlar. Kimliğimizi doğruluyoruz. Bakın şu an benimki beklemede. Kimliğim doğrulanacak. Daha sonradan şöyle gelelim. Bakın Jeritex'in bir airdrop botu var. Onu başlatıyoruz. Şöyle başlatalım sizlerle beraber. Botumuzun gelmesini bekleyelim buraya. Niye bekliyoruz ki? Burada zaten var. <laughs> Evet, şu anda evet, airdrop botu da bu şekilde arkadaşlar. Start diyoruz, başlatıyoruz. Join airdrop diyoruz. Ve buradaki tüm görevleri tek tek tamamlıyoruz. İşte diyor ki JERİTEX hesabı oluştur diyor bizlere arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Download ya web sitesi üzerinden ya da indirerek diyor bunu yapabilirsin diyor. Daha sonradan JERİTEX Telegram grubuna, Telegram kanalına ve başka bir grubu Metaverzsport, hani ücretsiz token'ımı alacağımız projenin grubuna gir diyor. İşte Twitter'dan takip et, Twitter'dan takip et, Facebook'tan takip et, Discord'dan katıl, promosyon yani tanıtımını yapan airdrop kanalına katıl. Daha sonra Twitter'dan retweet ve like at diyor arkadaşlar. Ve bunların bilgilerini bana gönder diyor. Şöyle type, yani kayıtlı olduğunuz Jeritex'e kayıtlı olduğunuz mail adresinizi sizden istiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonradan BEP20A MetaMask'taki veya Trust Wallet'taki BEP20 BNB adresinizi istiyor sizden arkadaşlar. Onu da gönderiyoruz. Daha sonradan Twitter linklerimizi atıyoruz. Gerekli sosyal medya linklerimizi atıyoruz. İşte kanallara katıldık diyoruz arkadaşlar.
Bak bu şekilde airdrop'umuzu da tamamlıyoruz arkadaşlar. Ve ödülü almaya hak kazanıyoruz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi 500 kişi falan şu anda görmüş. Görebiliyorsunuz. Ama biz de like atalım mı? Atalım. Evet, erken yakalamış olduk arkadaşlar bu projemizi. Bir önceki airdroplarımıza da bakabilirsiniz. Bakın burada ücretsiz aylık pasif kazanç mining yaparak kazanabilirsiniz. Veya yeni bir projemiz var, ona göz atabilirsiniz. Ayrıyetten Gate.io'dan da 10 dolar fazla kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. 10 doların üstünde kazançlar sağlayabilirsiniz. Pre-Chain bitti diye biliyorum arkadaşlar. Çok güzel projeydi. Bunun dışında dediğim gibi sağlam projeler olsun arkadaşlar veya kazandıracak airdroplar olsun. Bunları kaçırmak istemiyorsanız bizleri YouTube kanalından abone olmayı ve Telegram kanalımızdan takip etmeyi unutmayın dostlar. Genelde birçok airdrop paylaşımını da Telegram'dan yapıyorum. Hatta günlük 15-20 post atıyorum arkadaşlar. Sizi bayabilirim yani airdrop konusunda. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar dilerim arkadaşlar.